Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Solcu Cemre, ayrıca ateistim. Sene 2024 olmuş, Allah'a inanıyorlar. Saçmalık ya. Dinler olmasaydı kesin sevişmiştim. Dinler olmasaydı ışık hızını aşmıştık. Aslında her şeyi devlet yönetse çok iyi olur. Keşke komünizm gelse. Vegan olun oğlum, manyak mısınız? Ceset yiyorsunuz siz. Kadın erkek eşittir. Ay. Küçük bir şeyh latifesi. Kılıçlar en doğru adaydı. Keşke bunu da söyleseydim, evet. Joe Rogan sever misin? Ne severim ne sevmem.